Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve atisâmi illâ billah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî lâ yemûtu ebedâ defa'tu anni ve ankumus sû bila havle ve lâ kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet, Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirru bir beytinde şöyle buyuruyor. Bu zındıklar hevai nefse tabi, oluptur yerleri tamuyu sabi. Bular da ceh, fisk, bidat, kenşai, zuhur eder mi sirrullahi rafi. Bu fırkadan kaçıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bu zındıklar hevai nefse tabi. Bu dinsizler nefislerinin arzularına tabirdirler. Yani bizden şeriat emirleri kalktı diyen bu dinsizler nefisleri ne arzu ediyorsa onu yaparlar. Eskiden mesela bazı tarikatlar vardı. Mesela özellikle Sultan Abdülmecit Han zamanında mesela böyle sapık tarikatlar türedi. Bir tanesi Melami diye bir tarikat mesela. Bu tarikatlar diyorlardı ki mesela tamam biz erdik olduk. Daha bizden mesela vazifeler düştü. Ne düştü mesela? Namaz düştü. Oruç düştü. Lan insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar kıldı bu namazı ya. Yani ölene kadar. Hem de ayakları şişene kadar. Bütün geceler boyu yani. Peygamberlerden namaz düşmüyor da senden mi düşecek? Haşa ve kella. İşte böyle sapık tarikatlar türediler. Ne dediler? Bizden bu emirler bizden kalktı artık. Tamam biz artık nefislerimiz ne istiyorsa onu yapabiliriz diye kendi kendine böyle havalara girdiler. Oluptur yerleri tamuyu sabi. Bunların yerleri cehennemin 7. katıdır diyor Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirru. Yani bunların çünkü birisi dese ki yani şimdi mesela benden namaz kalktı, ben artık erdim oldum, daha ben namaz kılmam dese kafir olur bu insan. Onun için farzı inkar ettiğinden dolayı. Şimdi düşün bunların da farzı inkar edenin yeri neresidir? Yeri cehennemdir. Onun için böyle sapık tarikatlardan günümüzde de var mı? Vardır. Çok vardır. Ama ve lakin biz duymuyoruz belki. Belki biz duymuyoruz yani. Biz şimdi ama işte gidip görenler köylerde özellikle böyle Anadolu'da böyle çok tehlikeli tarikatlar var yani. Ya Rabbi şerlerinden muhafaza eyle. İşte bunların yüzünden hak olan camialara da laf geliyor. Bunların yüzünden.
Hak olan camialara laf geliyor. İşte aslında en önemli yer burası. Şimdi mesela düşün. Tarikatlar hak mıdır? Elhamdülillah. Tabii ki haktır. Ama ve lakin işte böyle sapıklar türeyince bu sefer millet haklara da konuşmaya başlıyor. Aa işte bak gördük. Gördük bak tarikatlarda neler oluyor. İşte insanoğlu bu kadar da çok affedersiniz yani sözüm meclisten dışarı. Cahil. İnsanoğlu da çok cahil. Hemen kanıyor ha. Acayip yani. Ne diyorlar hemen? Ha bak gördük. Ya ben işte Emri bil Maruf'a çıktım. Geçen bir tekel bayine girdim. <clears throat> Tekel bayine. İşte böyle daha böyle dükkandan içeriye böyle ayağımızı attık. Adam çık dışarı bilmem ne, ne işin var senin burada bilmem. Dedim kardeş Allah rızası için ziyarete geldik dedim. Ondan sonra git dedi, defol dedi, biz dedi zaten size uyuz oluyoruz dedi, tarikatları görüyoruz dedi. Bak dedi işte onlar dedi şöyle yapıyorlar böyle yapıyorlar. O Fatih Nurullah olaylarını söylüyor bize. İşte yok beşik kertmesi yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar falan filan. Nasıl ya kardeşim dedim. Beş parmağın beşi bir değil dedim yani. Beş parmağın beşi bir değil. Ona bakarsan dedim okullarda da dolu sapık çıkıyor. Niye çocuğunu okula gönderiyorsun dedim. Hastanede de dolu sapık var. Gitmeyelim mi şimdi doktorlara? Orada da var dolu. Sahtekar. Yani burayı ayırt edebilmek çok önemli bak. Burayı. Şimdi mesela o kadar cahil insanlar var ki diyorum ya mesela işte tarikat, 3-5 tarikat, 10 tarikat, 50 tarikat neyse böyle sapıklar çıkıyor ya şimdi. Onların arasında 10 tane de tertemiz var. Şeceresi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar dayanan var. E sen bunları niye inkar ediyorsun? He işte biz gördük işte hepsi aynı. Lan nasıl hepsi aynı? Şimdi okullarda bak her sene haberlerde duyuyorsunuz. Öğretmen öğrencisini taciz etti. Yok filanca öğrenci işte kız çocuğuna tecavüz etti. Bilmem. Her sene bu olaylar, bu haberler var mı? Her sene var. Ama bir tane okullar hakkında konuşan göremezsin. Göremez. İşte insanoğlu bu kadar da cahil yani maalesef. Maalesef öyle. Niye? Okullar hakkında nasıl konuşalım hocam? Şimdi herkes gönderiyor yani. Mecburuz. Herkes gönderiyor. İşte tarikat hakkında da konuşamazsın o zaman. Yani bir yerin sağlamını bulacaksın. O sağlamıyla ne yapacaksın? İftihar edeceksin, duyacaksın. Ondan sonra çürüklerini eleyeceksin. Her şeyde bu böyledir. Her şeyde bu böyledir. Ya Rabbi anlamayı nasip eyle.
Biz az söyleyelim inşallah siz çok anlayın. Bunlar da cehil, fısk, bidat ken şayi. Bu zındıklarda cahillik, fasıklık, bidat yayılmışken diyor, kaplamışken zuhur eder mi sirrullahi rafi? Hiç Allah'ın diyor yüksek sırrı onlarda zahir olur mu? Yani adamlar zaten ne diyor? Bende diyor namaz yok, oruç yok, bizden diyor ibadet düştü artık diyor. Bu adamlar cahil zaten. Fasık günahlara düşmüşler. İşte ibadet düştü diyor. Bu sefer neye saldırıyor? Nefislerinin arzularına saldırıyorlar. Cahillik almış başını gitmiş. Fısk. Fısk demek biliyorsunuz günah. Yani günahlara düşmüş insanlar. Fasıklık yapıyorlar. Bir de bidat var işte, bidat. İşte zaten o tarikatların çoğu bidat ehli yani. Ya Rabbi şerlerinden cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Onun için böyle insanlar, ibadet etmeyen, Rabbisini tam manasıyla bilmeyen insanlar da hiç Allah-u Teala'nın sırrı onlarda zuhur eder mi diyor yani. Ne işiniz var sizin onların yanında diyor yani Büyük Şeyh Efendi. Bu sapık tarikatların, atıyorum takım elbise giymiş bir şeyhi olan tarikatın, sokakta kafasına takke takmayı bilmeyen bir tarikat şeyhinin, ne bileyim işte kadınlara el öptüren bir tarikat şeyhinin veya atıyorum çalgılı aletlerle zikir yapan bir tarikat şeyhinin, yani ne işiniz var onların yanında demek istiyor Büyük Şeyh Efendi. Var mı bunlar? Çok var işte diyorum ya mesela. Çok acayip yani. Var bir tane işte o biliyorsunuz böyle kürek gibi elini uzatıyor kadına. Efendim diyor, kadın böyle kadın çekiniyor yani. Diyor ki öpeyim mi falan. Öpeceksin tabii diyor. Öp diyor elimi diyor. Öpeceksin tabii diyor. Hatta gel şöyle yanıma otur bakayım diyor. Yanına oturtturuyor kadını bilmem ne. Ve bu çok meşhur bir şeyh ha, çok meşhur. Söylesem şimdi hepiniz tanırsınız. Mesela. Kürek gibi elini kadınlara uzatıyor. Bir de kadını yanına oturtturuyordu. Nazım Kıbrisi. Şeyh diyorlar, mürşit diyorlar. Ama işte diyorum ya, şeriat farkı eder bir bir irtiyap diyor. Yani bir şeyhin hakiki manada şeyh olduğuna hem silsilesine bakacaksın hem de yaşantısına bakacaksın, şeriata bakacaksın. Yani bu adam şeriatı, bu şeyh şeriatı yaşıyor mu? Kadına şimdi el öptürüyorsa nerede şeriat? Kadının yanına oturturuyorsa nerede şeriat? Yani diyorum ya, Ya Rabbi sağlam bir kafayla anlamayı cümlemize nasip eyle. Yani vallahi şunlar çok önemli ya, çok önemli şeyler yani. İşte bunlar anlatılmıyor, söylenilmiyor. Ondan sonra adam çıkıyor tarikatlara sövüyor, ona sövüyor, buna sövüyor. Ya düşünsene yani biz tamamıyla tarikat kültürüyle yetişmiş bir ecdadın torunlarıyız ya. Tamamıyla tarikat. Düşün, Osmanlı ve Selçuklular Dedelerimiz yani 1000 küsür sene tamamıyla tarikatla yetişmiş, tarikatla yaşantılarını sürdürmüş bir camianın, dedelerimizin torunlarıyız yani. Sen nasıl inkar edeceksin ya? Hiçbir padişah yoktur ki tarikata mensup olmasın. Hepsi öyleydi. Hepsi. Ama şimdi sapık sapık tarihçiler, yok işte o masondu, yok bu içki içiyordu, bu şöyle yapıyordu, bu karı düşkünüydü bilmem ne, böyle değişik değişik ithamlarda bulunup insanların ne yapıyorlar? İtikadını, Osmanlı'ya olan itikadını bozmaya çalışıyorlar. Aslında normalde baksan bir insanın şimdi dedesi kötülük yapsa, mesela aramızdan birinin dedesi mesela kötülük yapsa, birisi bahsetse ya tamam da dedesidir yani yapmıştır, kötülük yapmıştır. Bir şey diyemeyiz. Ama ve lakin Osmanlı işin içine girdiği zaman işte bu çok önemli. Niye çok önemli? Osmanlı işin içine girdiği zaman. Çünkü Osmanlı tamamıyla İslami şeriatla yönetilen bir devletti. Tamamıyla bak. Onun için asıl onların saldırısı aslında Osmanlı'ya değil. Kime saldırıyorlar? Şeriata saldırıyorlar. Dine saldırıyorlar. İslam'a saldırıyorlar. Onların saldırısı asıl onlara yani Osmanlı'ya değil. Yani bunlardan ne gördünüz, ne buldunuz? Bak sizin padişah dediğiniz adam içki içiyordu. Bak sizin padişah dediğiniz adam masondu. Yok sizin padişah dediğiniz adam karı düşkünüydü falan diye böyle sapık sapık o güzide padişahlara böyle yalan iftiralar atarak milletin itikadını bozmaya çalışıyorlar. Ama biz uyanık olacağız. Biz uyanacağız, biz bileceğiz, biz anlayacağız yani. Diyorum ya, ya kardeşim her defasında söylüyorum yani. Ve söylemeye de devam edeceğim ve bıkmayacağım, usanmayacağım yani. Bak her Müslüman özellikle Peygamber Efendimizin hayatını, bak özellikle Peygamber Efendimizin hayatını baştan sona bilmesi lazım. Baştan sona bilmesi lazım bir. İkincisi, peygamberler tarihi normalde. Peygamberler tarihi diye bazen böyle bir cilt, bazen teferruatlı 3-5 cilt, 8 cilt, 10 cilt kitaplar var mesela. Bu kitaplarda mesela bütün peygamberlerimizin yani hayatlarını salavatullahi aleyhi mecmain ezbere bilmemiz lazım. Bak, bütün peygamber, hem peygamberimizin ve bütün peygamberlerin. Sonra da bu olay bittikten sonra tabii, ondan sonra da Osmanlı padişahlarımızın yani dedelerimizin hayatını bilmemiz lazım, okumamız lazım. Hem de sağlam kaynaklardan. Okuyacağız ki işte o sapıkların yazmış olduğu kitaplara düşmeyelim. Onun için bak birazdan size biraz bahsedeceğim bazı olaylardan. Dediğim gibi yani her insan dedesinin hayatını bilmez mi ya? Tarihi, tarih ya tarih. Bunu bilmeyen adam işte var ya, bu böyle çok affedersin maymun gibi oynatırlar adamı.
Her anlatana inanırsın. Her anlatana kanarsın. Onun için ne yapmak lazım? Bilmek lazım, öğrenmek lazım. Ya Rabbi, cahilliğe asla razı değiliz. Bizi cahillerden etme ya Rabbi. Amin. Vallahi billahi. Ya ne işimiz var, ne gücümüz var yani. Ha, açacağız kitap okuyacağız ya, bizim işimiz bu ya. Hadi hocam ben okuyamam, ne yapayım? Okuyamıyorsan dinle kardeşim. Kaset var, CD var, bilmem ne var. Ha, al artık tak kulaklığı dinle ama sağlam yazarları, sağlam böyle adamları dinle yani. Çakma adamları dinlersen onları da yanlış öğrenirsin. Diyorum ya, böyle güzel bir şekilde okuyacağız. Bak Peygamber Efendimizin hayatı unutmayın. Peygamberler tarihi ve Osmanlı tarihi. Bunları bilmemiz lazım yani. Vallahi her Müslümanın, özellikle hocaların, en başta hocaların yani kesinlikle bilmesi lazım. Kesinlikle bilmesi lazım. Ben nice hocalar biliyorum yani nice hocalar. Nice hocalar biliyorum. Diyor ki ya Süleyman Aleyhisselam diyor, Davud Aleyhisselam'ın oğlu mu ya diyor. Günaydın dedim ya. Günaydın. <laughs> Daha yeni duyuyor ya. Hoca olmuş bu adam. Allah Allah. Hiç mi okumadın ya? Hiç mi okumadın ya? Yani acayip bir iş yani. Diyorum ya, özellikle hocaların ve yani normalde her Müslümanın ama hocaların özellikle öğrenmesi lazım. Bu tarihi muhakkak bileceğiz. Evet. Bu fırkadan kaçıp Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Ya Rabbi böyle sapık fırkalardan cümlemizi ve çoluk çocuğumuzu, ceddimizi, sevdiklerimizi muhafaza eyle. Amin. Evet. Değerli kardeşlerim. Şimdi